TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Öncelikle oynayan oynamayan, yüreği bizimle atan bütün herkesi kutluyorum. Özellikle maçın içinde ve maçtan sonraki o muhteşem atmosfer hem bizi çok mutlu etti hem de gördüğümüz manzara bizim ilerisi için ne yapmak istediğimizle alakalı beklediğimiz, istediğimiz manzaranın başlangıcıydı. Geldiğimiz günden beri bir oyun sistemi ve bir oyun düzeni buna çok çalışıyorduk. Bugün nispeten özellikle maçın başında bunu muhteşem yaptık diyebilirim. Oyuna başlamamız, oyun içinde yaptıklarımız. Bir takımın saha içinde yapabileceği her şeyi yaptık. Özellikle 2-0'a kadar. 2-0'dan sonra tempo olarak da çok iyi tempo. Ama ilk gelen top gol oldu zaten. Ondan sonra ister istemez oyun şeklinde değişiklik olmadı ama rakibi şekillendirdik. Ama ikinci yarı bulduğumuz gol, golden sonraki pozisyonlarımız, oyuncuların isteği arzusu bizi çok mutlu etti. En azından iyi yolda olduğumuzu gördük. Çünkü ilk maçlar çok zordur. İlk maçlarda özellikle kendi sahanda çok koşan, mücadele eden bir rakibe karşı oynamak ve bu kadar üstün oynamak hem bizi mutlu etti hem istediğimiz oyun sistemine yakın bir oyun sistemiyle oynamamız, oyuncuların isteği arzusu. Tabii ki iyi oynayanı kötü oynayan olacak ama biz bir takım bu işi bu. Bugün takım olarak çok iyi mücadele ettik ve çok da hak ettiğimiz bir galibiyeti aldık. Bütün oyuncularımı kutluyorum. Gelen taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Oyunun her anında bizimle birlikte yaşadılar. 2-1 iken müthiş bir tezahürat ve takımı tekrar dirilttiler. 3-1'den sonraki istekleri, arzuları bizim gibilerdi. Onlar da çok özlemişler. Bizler de çok taraftarlı futbolu özlemişiz açıkçası. Bugün güzel başladı, güzel bitti. İstediğimiz bir 3 puan vardı. O 3 puanı aldık. Ve artık bu maçı unutup Kocaeli maçı hazırlıklarına başlayacağız. Buradan herkesi tebrik ediyorum.
İlk başta Alaaddin kadrodaydı.
Isınırken sakatlandı. Isınırken sakatlandı. Son topa vurduğunda arka adalesinde bir şey hissetti. Ondan dolayı onu mecburen kadrodan çıkardık. Melih'in de hafif bir sakatlığı vardı zaten. Yük bindikçe yavaş yavaş hissetmeye başladı. Onu da onun için çıkardık. Onun dışında Allah'a şükür <laughs> bir sakatımız ve şeyimiz yok. İstediğimizi Maça başlayıp maçtan sonrasını istediğimiz şekilde de bitirdik. Bunun için dediğim gibi bütün oyuncularımı kutluyorum. Gelen taraftarlarımıza en azından futbol adına bir şeyler izlettiğimizi, bir şeyler yaptığımızı göstermek, bu da bizi çok mutlu etti. Maç içinde özellikle oyuncuların isteği, arzusu benim için en önemli şey buydu. Kazanmak adına yapılan her şey çok iyiydi ve hak ettiğimiz bir galibiyet aldık.
Soru.
Transfer şu anda bir sol bekle alakalı bir şeyimiz var. Onun dışında bitti. İşte 3 tane oyuncu aldık en son. İşte Fofana, Alen ve Diomande. Onlar tabii sonlara kaldıkları için çok hazır değillerdi. Şimdi onlar özel antrenman yapıyorlar. Bunu çok kişi sorduğu için buradan en azından söyleyelim. Onların bu hafta belki gene yetişmeyecekler ama milli takım arası ve ondan sonraki süreçte tam takım olarak sahada olacağız. Tamam.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Düşünmüyorum. Bana göre de muhteşem oynadılar. Yani tek pozisyon vererek belki de maçı bitirdik yani. Bu tür futbollarda riskli oynuyorsun. 8 tane hücum ediyorsun. Oradaki oyuncuların da gene müthiş oynadılar bana göre. Bakış açısıdır. Ben çok beğendim.
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii.
Geçen sezon çok geri pas yapan bir takım. Bu sezon geri pası gerçekten yok denecek kadar az.
Evet.
Bununla ilgili bir şeyiniz var mı? Yani futbolculara bir uyarınız falan oldu mu yoksa yani oyun
Siz 2 aydır bizi takip etmediğiniz belli.
yani
Bizim antrenmanlar dahil geri pası yasaktır ama tabii ki bu oyun içinde olabilecek paslar hariç oyunculara bazı mantaliteyi yerleştirmeye çalışıyoruz. Bir şeyden bir şeye geçmek de öyle çok kolay olmuyor. Ama dediğiniz gibi daha fazla öne oynayan, daha fazla hücum eden, daha fazla pozisyon üreten, öyle önde oynamak çok kolay bir şey değil. Böyle oturduğumuz yerden konuşarak falan olmuyor. Bunlar çalışarak arkadaki oyuncular buna alışacaklar. Çünkü hep defansif oynayan bir şeyden şimdi ofansif oynayan bir şeye geçtik. Onun için bu tür bazen hata da yapacağız. Onlar da hata yapacak. Kötü de oynayacağız. Ama önemli olan o hep beraber onun altından kalkıp bugünkü gibi galip gelmek.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ettik. Sağ olun. İyi akşamlar.
Samsunspor'daki gelişmelerden anında haberdar olmak için YouTube TV Kaya kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.